Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Polis Akademisi Başkanlığı az önce bir duyuru yayınladı ve 29. dönem POMEM 13.000 polis memuru alımı ön başvuru sonuçlarının açıklandığına yer verildi. Yayınlanan duyuruya baktığımızda başvuruların 25 Kasım'a kadar yapıldığı lisans mezunu 55.072 erkek ve 40.872 kadın, ön lisans mezunu 54.571 erkek, 37.965 kadın olmak üzere toplamda 188.480 kişinin başvuru yaptığına yer verildi. Başvuru yapanlar arasında alınacak sayının 10 katı kadar aday mülakata çağrılacak. Tabi buna göre bir KPSS puan sıralaması yapıldı. Buna göre bu hükme istinaden lisans mezunu 55.072 erkek, 22.400 kadın, ön lisans mezunu 8.000 erkek ile 18.000 kadın aday olmak üzere toplam 103.472 aday seçim aşamalarına çağrıldı. Bu sıralamaya giren adaylar 345 lira olan 29. dönem POMEM giriş sınavı ücretini hangi banka bakalım? Halkbank Gölbaşı Şubesi Ankara adına açılan IBAN'a yatıracaklar. Başvuru sonuçları için linki açıklama kısmına bırakıyoruz arkadaşlar. Siz KPSS puanınızı bakıp yorum kısmından yazarak diğer polis adaylarıyla bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.